Efendim, Denizlili on beş yaşındaki lise öğrencisi Ayşegül Karagöz Eylül ayında Güney Kore'de düzenlenen Dünya Dart Kupası'nda genç kızlar kategorisinde şampiyon oldu. Türkiye'ye büyük gurur yaşatan Ayşegül'ün başarısının arkasında altı yıllık emek, disiplinli çalışma ve fedakarlık var.
Denizli'den çıkan genç bir yetenek Türk spor tarihine adını altın harflerle yazdırdı. Lise öğrencisi Ayşegül Karagöz, Güney Kore'de düzenlenen Dünya Dart Kupası'nda genç kızlar kategorisinde şampiyon oldu.
Disiplin, sabır ve aylar süren emek. Ayşegül Karagöz'ün başarısı Türkiye'nin dünyada artan spor gücünün de göstergesi.
Temmuz ayında Avrupa'da takım halinde şampiyonluk, bireysel olarak üçüncülük kazanan on beş yaşındaki sporcu, Eylül ayında başarılarına altın bir halka daha ekledi.
Dünya Kupası şampiyonluğu e, benim için çok önemliydi. Hem ülkemi temsil ettim, gurur, o yüzden gururluyum. E, uzun süreli olan çalışmamın emeklerini aldığım için çok mutluyum.
Ayşegül'ün başarısının arkasında yalnızca yetenek değil, altı yıldır süren büyük bir fedakarlık da var.
Okul ve antrenman yerimin arasında bir buçuk saatlik mesafe vardı. Ama buna rağmen hiç bir antrenmanı kaçırmadım. Benim yolumdan gitmek isteyen genç sporculara şunu söylemek isterim. En önemlisi pes etmemeleri, zor da olsa bu yola devam etmeleri.
Şampiyonluğun mimarlarından biri de beden eğitimi öğretmeni ve antrenör Murat Dirier.
Dart sürekli bir hareket tekrar eden bir branş aslında. Dolayısıyla oyuncuların teknik anlamda bazen bozulmaları olabiliyor, atışları değişebiliyor. Biz bunların çeşitli antrenmanlarımızda videolarını alıyoruz, tekrar hatırlatıyoruz.
Ayşegül Karagöz yeni madalyalar için antrenmanlarına devam ediyor.